Avrupalı birçok girişimcinin şube açmak için kendilerine talepte bulunduğunu belirten Komagene Yönetim Kurulu Başkanı Mevlüt Ceyhun Tekdemir, şunları söyledi. Anadolu'nun dört bin yıllık lezzeti çiğ köfte, hem lezzeti hem de sağlıklı bir besin olması nedeniyle Avrupa'da oldukça popüler ve dönere rakip oluyor. Ana maddesi bulgur. Taş değirmenlerde öğütülen bulgur, Kahramanmaraş'ın meşhur isotu ve yirmi bir çeşit baharat ile harmanlandıktan sonra ceviz, badem ve fındık ekleniyor. Son teknoloji makinelerde geleneksel tadına ve kıvamına ulaşana kadar yoğrulduktan sonra yine el değmeden paketlenerek soğuk zincir ile tüm dünya ülkelerine ulaştırıyoruz. Etsiz çiğ köfteler aynı zamanda vegan beslenenler için de vazgeçilmez. Et ve et suyu gibi hayvansal gıdalar içermez, tamamen doğal ve bitkiseldir. Ayrıca oldukça da sağlıklı bir lif kaynağı. Başta Türkler olmak üzere Avrupalı birçok girişimci çiğ köfte işletmesi açmak için bize talepte bulunuyor. Şirketin genel müdür yardımcısı Semiha Demiral ise, ilk zamanlarda başta Türkler olmak üzere bu lezzeti bilen göçmenlerin tercihi olan çiğ köfte, giderek kültürel ve etnik bir tat olmaktan çıktı. Avrupalıların da yeme alışkanlıkları arasında yer edinmeye başladı. Avrupa'da başta Almanya üzere değişik markalara ait beş yüzün üzerinde çiğ köfte işletmesi bulunuyor. Avrupa ve Amerika olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde faaliyet gösteriyoruz. Ekonomist dergisi tarafından Ekim iki bin yirmi ikide Türkiye'nin bir numaralı fast food markası seçildik. Lezzette sınır tanımıyoruz sloganıyla çiğ köfteyi tüm dünya ile buluşturmayı hedefliyoruz. Avrupa'da da büyümeye devam ediyoruz, dedi. Demiral, yedi on iki Ekim tarihleri arasında Almanya'nın Köln kentinde düzenlenecek olan dünyanın en büyük gıda fuarı Anuga'ya da katılacaklarını söyledi.